Bak şimdi iyi dinle beni. Sana bir bulmaca soracağım, tamam mı?
Bulmaca mı?
Ya da bir soru. Cevap bir koltuk numarası olabilir.
Dağhan ne saçmalıyorsun ya sen?
Soruyu dinle. Soru şu. Sana yapılan kötülüğü unutmuyorsan benim sayemde.
Doğru.
Ne doğru?
Bana yapılan kötülüğü unutmuyorum. Senin yaptığın kötülüğü, senin sayende.
Aydan bu öyle bir şey değil. Sen bu saçma sorularda iyisindir.
Dağhan ben anlamıyorum şu an. Ne bulmacası, ne sorusu. Oyun falan mı oynuyorsun?
Bak Mesut'un hayatı tehlikede. Onu bulmam için bu soruyu çözmem lazım. Şu anda boş bir stat'tayım. 1000 tane de koltuk var. Ya cevap koltuk numaralarından bir tanesi. Düşün, ne olur düşün.
Allah'ım bir günümüzde normal geçsin lütfen. Nesi var Mesut'un?
Aydan sen soruya odaklanır mısın? Zaman kaybediyoruz bak.
Tamam be. Sana yapılan kötülüğü unutmuyorsun. Benim sayemde.
Evet.
Ya iyi de bunun cevabı nasıl koltuk numarası çıkabilir ki?
Bak çok mantıklı düşünme. Bu soruyu hazırlayan psikopatın teki. Aptalca bir şey yani. Aptal gibi düşünmemiz lazım.
Yok canım, o senin uzmanlık alanın.
Bak birbirimize laf sokmamamız lazım. Bir süre bunu yapabilir misin? Rica ediyorum senden.
İyi denerim. Aptalca düşünüyorum şu an.
Ne?
Ne yaptınız Aydan? Bir şey bulabildiniz mi?
Yok hala bakıyorlar.
Uğraştığımız işlere bak Allah'ım ya Rabbim.
Anneciğim söylenmeyi bıraksan da baksan bir şey var mı yok mu?
Ay ne olacak kızım? Saçma sapan bir şey bu, yok işte.
Ben de bir şey bulamadım.
Tamam, tamam bir sakin olalım, bir düşünelim. Sana yapılan kötülüğü unutmuyorsun benim sayemde.
Evet, mesela sen.
Ne olmuş bana?
Yani sen biraz kinci bir tipsin ya, ondan diyorum.
Bana baksana sen.
Anne bir saniye ben hallediyorum. Sen bana baksana sen. Ben mi kinciyim? Ben kinci olsam şu an bu telefonu açıyor olur muydum sence? Sensin kinci. Sen kincilerin kralısın. Kitabını yazmışsın resmen kinciliğin.
Tamam tamam, yükselme hemen. Konudan kopmayalım, tamam mı? Hadi.
Yükseltme beni o zaman. Düşünmeye çalışıyorum burada.
Aydan bak, yarım saatten az zaman kaldı. Yarım saat sonra Mesut'u öldürecekler.
Tamam panikletme beni. Sana yapılan kötülüğü unutmuyorsun benim sayemde.
Yani unutmuyorsan fil gibi hafızan var demek.
Fil gibi hafızam var. Hafızayı fil gibi yapan ne? Neyin sayesinde?
Yani bilmiyorum genetik mi, çok okuyorsun diye mi? İşleyen demir muhabbeti mi ne?
Balık da hafızaya çok iyi gelir.
Balık mı? O gözlere iyi gelmiyor muydu?
Aa, balık hafızaya da iyi gelir. Unutkanlığa çok iyi gelir. Evet. Bir sürü vitamin var içinde.
Vitamin mi? Bir dakika, bir dakika. Bir vitamin vardı annende eksik çıkmıştı bir ara. İlaç kullanıyordu, unutkanlık yapıyordu. Neydi o?
Benim unutkanlığım falan yok, tamam mı?
Anneciğim bir ara kullanıyordun ya sen vitamin ismi neydi?
Unuttum onu.
Ay B12 ya. B12'yi söylüyor.
Hah.
B12. B12.
Evet, hafızaya iyi geliyor. Onun sayesinde unutmuyoruz. B12.
Dağhan? Buldun mu yoksa? Ha?
B12. B. Burada. Alo buldum. Buldum. Çok saçma ama buldum.
Ne kadar alacağım bu işten? Kaç para? Hayır, kaç para için öldüreceğim beni? Onu merak ediyorum. Çünkü beni öldürünce sadece beni öldürmeyeceksin. Onu bil. Onu uyandırayım ben sana. Harbiden insanlığın son umudunu da öldüreceğim. Harbiden diyorum bak. Daha insanlığa mirasım bitmedi. Her şeyin birbiriyle bağlantısını çözmeme az kaldı yani. Senin torunların bambaşka bir dünyada yaşayabilirdi ama şu hale bak yani. Beni getirdiğin raddeye bak ya.
Lan sus lan sus! Ne anlatıyorsun birader? Deli misin lan sen?
Deli misin diye. Delilikle dahilik arasında ince bir çizgi var. Bildin mi? Yok. Senin gibiler o çizgiyi göremez. Sana var ya hem özeniyorum hem üzülüyorum biliyor musun? Beni yani iki duyguyu da bana tattırıyorsun. Harbi diyorum bak. Mesela dün ne oldu haberin var mı? Yok, haberin nereden olacak senin? Ben sana anlatayım. Amerika'da yeni bir dinozor türü keşfedildi. Bak şimdi nereye bağlayacak mevzuyu, nereye bağlayacağım. Sabahına, bu sabah yani. Sabaha karşı Beylikdüzü'nde ne oldu?
Lan Beylikdüzü'nde ne olmuş olabilir Amerika'daki dinozorla alakalı? Ha? Delirttin lan beni. Sus artık oğlum.
Ne olmuş olabilir? Size göre hep zaten ne olmuş olabilir. Benim bildiklerimin yarısını bilseniz var ya.
Lan vallahi vaktinden önce öldüreceğim seni.
Tamam dur.
Sus artık lan!
Tamam lan sakin tamam. Tamam sakinleş bir soluklan. Dur bir. Tamam. Şey var mı? Bant var mı? Koli bandı var mı? Bantla benim ağzım, ben şimdi sıkıldım. Ben kendim biliyorum duramam. Bantla ağzımı rahatlayalım.
Yok koli bandı falan. Getirmemişim.
Yok mu? Katile bak. <laughs> Bantı yok. <laughs> Öğretmenim kalemim yok, sınıfta kaldım haberim yok hesabı. Muhabbete bak.
Şu vakit bir gelsin. Seve seve öldüreceğim ben seni. Bekle.
Dolmadı mı daha vakit?
Saniyelerin kaldı.
Vay anasını ya. Ama tebrik ediyorum bak. Tebrik ediyorum bak. Harbi işine saygılısın yani ha. Son saniyeye kadar bekledim. Vallahi bravo.
Sağ ol.
Ben sana benim arkadaştan bahsettim mi? Gaddar'dan.
O kadar çok konuştun ki. Ne anlattığın hiçbirini hatırlamıyorum.
Yok, bunu anlatsam kesin hatırlardım. Niye biliyor musun? Çünkü Gaddar senin gibi p***leri haklar.
Doğru konuş lan!
Daha Bana falan filan yapıyor. Harbi ben buna insan gibi davranıyorum, bana falan filan yapıyor daha.
İyi misin lan?
İyiyim iyiyim. İyiyim şey oldum. İşte biraz sırtım ağrıdı buna şey yaparak. Sen nereden buldun beni?
Dur elini çek.
Dur al.
Gel bakayım. <laughs> Bulmacayı çözdüm oğlum, bulmacayı.
Harbi mi?
Evet. Oğlum dur lan dur.
Çözdün değil mi? Sen de çözdün. Her şey birbiriyle bağlantılı. Çözdün değil mi? Vay anasını, nasıl çözdün? Nereden çözdün? Benim duvardan çözdün. Nereden çözeceksin? Tabii benim duvardan çözeceksin. Ama sen bayağı iyi bir nokta atışı beni bulmuşsun. Nasıl lan? Ustan iyi oğlum gerçi ha? Çırak. Ustan iyi oğlum.
Aynen duvardan çözdüm. Senin insanlığa bıraktığın mirastan.
Aynen.
Hadi.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Tamam sana hafif kırgındım. Bak yalan yok. Hayalin mevzusundan ama seni görünce direkt buzlar eridi lan.
Oğlum korktum lan, yarım saat dediler.
Harbi diyorum. Tamam oğlum.
Koştur koştur geldim buraya.
Sıkıntı yok tamam. Ben zaten bu şeyi çözüyordum ya. Kesin diyorum sen şey yapardın. Ya hiç öyle düşünmüyordum yani.
Anne gerçekten şu anda konuşamayacağım. Araba sürüyorum.
Ben artık sana çok sinirleniyorum Dağhan ha. Yeter artık, bir kendine gelsen ya. Hani sen oto yıkamacıyı işletecektin Rüzgar'la beraber?
Ya işletecektik. İşletecektik de.
Ee? Ya o da gelmiyor sen olmayınca. Çekiyorsun gidiyorsun, işim var diyorsun, ortadan kayboluyorsun. İnşallah yine başını belaya sokacak bir şeyler yapmıyorsun.
Hayır anne.
Bak, kardeşlerinin geleceğini tehlikeye sokacak bir şey yapma daha. Babanın başına gelenleri unutma. Yine o tür işlere devam edecek olursan, yine başını belaya sokacak olursan,
Anne?
o zaman uzak dur daha iyi. Ben artık doğacak torunumun geleceğini düşünmek zorundayım. Kendimi falan düşünmüyorum ben zaten artık. İki çocuğumun geleceğini düşünmek zorundayım ben.
Tamam anne, ben uzak dururum o zaman sizden.
Bak bu işlere devam edeceksen diyorum oğlum. Alınma hemen. Aydan'la barıştın mı?
Hayır.
<laughs> Ben artık söyleyecek laf bulamıyorum sana Dağhan ya. Sen o kızın kalbini o kadar kırdın ki kaç kere söyledim sana. Git şu kızla barış, gönlünü al. Çok kırdın kalbini, çok. Ya ne diyeyim ben artık? O kadar üzülüyorum ki hepinizin yaptıklarına. O kadar üzülüyorum. Rüzgar da çok canımı sıktı zaten. Tutturmuş gideceğim gideceğim diye.
Nereye gidecekmiş?
Amerika'ya. Orada bir arkadaşı varmış efendim. Gideceğim dönmeyeceğim diyor bir de. Kaçak yaşayacakmış oralarda.
Hay Allah'ım ya.
Dağhan. Dağhan ne olur sen onunla bir konuşsan. Sen vazgeçirirsin belki.
Bakarız anne, bakarız. Tamam benim şu an kapatmam lazım. Konuşuruz sonra. Amerika'ya gidecekmiş.
Tamam Enver, buluşalım. Aynen Gürkan'la konuştum. Paketlemiş herifi. Herkes iyi, merak etme. Ama bizim bu itin yerini acilen bulmamız lazım. Aradığı numarayı aradım, kullanılmıyor. Babanın evine baskın yapalım istersen. Korkunun ecele faydası yok.
Baskın var. Daha baskın mı var?
Aynen kardeşim, baskın.
Baskın benim alanım. Biliyorsun o depoyu hatırlıyorsun. Adamı ipten aldım. Baskın benim alanım, gazla ben de geliyorum.
Ya Mesut gözünü seveyim başlama lan yine.
Oğlum başlayacak bir şey yok. Sen hala beni çözemedin ya. Bak beni kaçıran adamı ben patoz ettim lan. Haberin yok senin. Harbi patoz ettim ya.
Ulan madem patoz ettin nasıl kaçırıldın o zaman?
Bak onu soracaktım sana. Niye öyle? Daha bak herifi harbi patoz ettim. Sonra bir yere gözlerim karardı. Baktım ellerim bağlı duruyorum böyle. Niye öyle oldu da?
Bilmiyorum Mesut, niye öyle oldu?
Onu bir çöz lan.
Ne var lan?
Dağhan. Hep aynı ses tonu. Kurtardınız mı herkesi?
Korkut oyun oynama lan. Erkek sen çık benim karşıma.
Bak şu ucuz kabadayı numaralarını ne olur bırak. Koluma iğneyi batıran sen değilmişsin gibi davranma bana. Asıl oyun oynayan sensin.
Ulan sen nasıl yaşıyorsun lan hala?
Soruma cevap vermiyorsun hala. Ölen kalan var mı?
Sağ herkes sağ.
Oh. Rahatladım şimdi. Güzel. O taksiciye bir şey olsaydı çok üzülürdüm. Onu çok seviyorum biliyor musun? Selam söyle ona.
Sen neredesin onu söyle bana.
Yok, söyleyemem. Oyun hala devam ediyor. Asıl bombayı şimdi patlatıyorum. Sana atacağım adrese hemen git.
Ulan neden bahsediyorsun yine, ne yaptın?
Arkadaşlar çok <laughs> değerli. Bir kargo taşıyorlar. Tamam mı? Çok hassas davranman lazım ona. Çünkü bomba var. Üzerinde bomba var, anladın mı? Geri sayım başladı. 1 saat 15 dakikan var.
Kimden bahsediyorsun lan?
Aydan. Biraz uzakta bir yerde. Hızlı gitmen gerekiyor. Sakın söylememe gerek yok herhalde, değil mi? Yalnız gideceksin. Eğer birini alırsan yanına adamlarımdan biri kulağıma fısıldar ve o bombanın pimini çekerim.
Ulan var ya sana edecek küfür bulamıyorum lan. Çocuğu.
Adresi atıyorum.
Hadi kardeşim sen iniyorsun burada.
Tamam ben de geleyim lan. Oğlum harbi bak bir sıkıntı olur bagaja atlayayım. Yedek kuvvet hesabı. Ha?
Mesut lütfen. Lütfen kardeşim bak tek gel dedi. Hadi. Lütfen lan.
Ya Allah Allah. Dikkat et.
Tamam hadi. Aydan neredesin?
Aradığınız kişiye şu an
Ne yapıyorsun?
Mesut, iyi misin oğlum?
İyi, ne oldu?
Ne oldu lan? Aradın, çabuk gel beni al dedin ya. Bir şey oldu sandım, iyi misin?
Psikoloji Gürkan, psikoloji kötü ondan.
Psikolojin mi kötü?
Psikoloji.
Oğlum sen zaten ne zaman psikolojin iyi oldu ki?
Makara yapıyorsun hala. Ben kaçırıldım Gürkan, haberin var mı senin?
Kaçırıldın mı?
Kaçırıldım.
Ne zaman kaçırıldın lan?
Ya kaçırılmadan geliyorum ben buraya.
Ben niye bilmiyorum?
Bilmiyorum, niye bilmiyorsun Gürkan, hala şeydesin ya.
Var mı bir şeyin?
Yok bir şey yok. Adam abi öldürüyordu, kaçırılmayı severim ben. Kaçırılmayı severim de herif beni öldürüyordu. Harbi travma olmuş olabilir, bilmiyorum. Bir şeylik var yani, anlamadım ya. Harbiden herif silahı dayadı. Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti ya.
Vallahi mi lan?
Yok öyle geçmedi aslında. <laughs> Niye öyle dedim ki?
Niye öyle dedin?
Bilmiyorum. İşte niye geçmedi ama sıkıntı orada bak ha. Gürko sıkıntı harbiden orada. Herif dayadı silahı, şerit merit yok. Onu kesiyorum yani ufaktan da gelmedi bir şey. Sonra ama düşündüm, anladım.
Ha neymiş sonuç?
Sonuç bir yaşamamışız demek ki Gürko.
Saçmalama.
Vallahi öyle anlamadım ya. Harbiden şerit merit yok. Kafada silah var, şerit merit yok Gürko. Harbi anlamadım niye böyle oldu?
Hayır hayır öyle saçma sapan şeyler söyleme oğlum. Bana bak Dandun. Şşş. Mesut. Dandun Mesut. Şşş. Sağ solu kes, rahatta kal.
Abi.
Sen daha geçen gün adam beni kurtarmadın mı?
Depoyu diyorsun.
Evet, çekip almadın mı adamı? Ha?
Aynen. Aynen.
Adamsın.
Var öyle şeyler de dur Gürko beni gazlama ya.
Hiç.
Harbi gazlama ya.
Hiç hayatta.
Dağın da şey yapıyor. Ben bak elimden çok şey geliyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dağına diyorum ben de geleyim in diyor bana. Çarpacağım la bu.
Şerefsiz.
Harbi çarpacağım şuramda yani ya. Ya miras da bitmiyor.
Bitmiyor.
Bitmiyor. Ben şu an ölsem. Bak şu an benim başıma bir şey gelse. Silinip giderim. Beni hatırlamazsınız, hiçbir şey olmaz ya. Bana boşa ömür.
Yok. Haklısın lan. Sen gerçekten de travma yaşamışsın biliyor musun?
Bak.
Bu nedir ya? Biz seninle ne yapalım biliyor musun? Ha? Mesut.
Ne yapalım?
Senin eve. Sen iyice bir dinlen. Böyle saçma sapan şeyleri de kafana takma, bana bak. Oğlum sen Dandun Mesut'sun. Senin yaptığın şakalar yeter. Espriler yeter. Öyle çat diye. Ha?
Bak onlar fena, onlar iyi.
<laughs> Ayrıca sen tankçısın lan.
Aynen.
Öyle boş kasetlisi kalk.
Tamam oğlum sıkıntı yok, hayırdır. Aynen.
Kimmiş oğlum o?
Aynen öyle.
Hayırdır ya?
Hayırdır lan.
Hayırdır. Bana bak. Gerekirse filmse film çekeriz. Şş. Bana bak. İlacını aldın mı sen?
İlaç arabada kaldı.
Almadın mı?
Gürko ilaç benim arabada kaldı. Arabaya gidelim.
Nerede araba?
Araba yürü ben söyleyeceğim. Sonra da bir İskender'e yapıştır.
İskender.
Bir İskender yiyelim seninle. Var mı İskenderci burada? Önce ilacı götür ama beni.
Oğlum sonra bu beni çekti sağa, tamam mı? İndirdi beni yol kenarında falan filan. Ben de indim. Çok ağlamasın diye falan geleyim falan dedim, yok dedi, tamam mı? Sonra bastı gitti.
Emin misin oğlum sen Korkut'un aradığına?
Eminim oğlum. Aydan'ın üzerine bomba bağlamış manyak. Bizimki bunu duyunca delirdi tabii, fıttırdı.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Yine mi aynı şey ya?
Bilemem ben onu, bilemem.
Ne bombası ya? Ne yapacağız enişte?
Yapacak bir şey yok oğlum. Ne yapacağız? Müdüre haber vereceğiz. Bulursa o bulur.
Müdür?
Bir arkadaş sen tanımazsın.
Ara müdürü Emmo. Ara müdürü.
Nerenin müdürü ya?
Rüzgar. Müdürü ben tanıyorum. Aynı arabada yolculuk falan yaptık, tamam mı? Bambaşka bir herif.
Ha.
Garip bir herif, tamam mı? Sıkıntı yapma bu söyleyeceğime. Tamam mı? Rahatta kal. Derinlerde kulağı var. Eli kolu uzun yani.
Alo. Kurt dağın ortada yok ya. Korkut'un işi yine.
Yardım edeyim mi?
Sağ ol bıraktığın için.
Seni anlamadığımı düşündüğün için üzgünüm. Anlamaya çalışıyorum. İnsanlara yardım ediyorsun, takdir ediyorum. Ama iki hayatı aynı anda sürdüremezsin Dağhan.
Zaten bir tanesini bile sürdüremiyorum ki. Aç aç.
Hanım neredesin oğlum ya?
Oğlum dur oğlum dur dur.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum, gel.
Yok bir şey, iyiyim yok.
Ha? İyisin, ne iyisin? Geç içeri.
Dur dur ayakkabıları çık.
Geç. Oğlum tamam. Ayakkabı.
Dur olmaz oğlum.
Ha, ha.
Tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Oh.
Allah Allah. Neredesin? Hepimiz merak ettik oğlum. Herkes seni arıyor. Müdür, Emmo, herkes.
Mesut telefonunu versene. Korkut telefonumu aldı. Enver'in numara var değil mi sende?
Var.
Tamam ver, müdüre ulaşmam lazım. Ah.
Leyla arıyor lan.
Leyla mı?
He.
Alo.
Alo Dağhan, sen misin?
Benim.
Ben de seni arıyordum. Ulaşamayınca Mesut'u arayayım dedim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ben Korkut'ta buluştum bu akşam. Ben nasıl oldu bilmiyorum ama çok korkunç bir şey oldu. Hala inanamıyorum.
Ne yaptın Leyla?
Korkut'u bıçakladım.
Ne? Bıçakladın mı?
Ha, kızı da delirtti ha.
Ama yaşıyor hala. Yani en son bıraktığımda yaşıyordu.
Yerini biliyor musun Leyla? Nerede şu an?
Evet biliyorum. Takip ettim. İki tane adamıyla beraber Bayrampaşa'da bir eve girdi. Galiba tanıdık doktor falan var orada.
Tamam, yerini tarif et bana. Ya da mesaj at, mesaj. Tamam.
Tamam yazıyorum. Dağhan.
Efendim?
Yaralı ama sen yine de dikkat et, tamam mı? Tek gitme.
Tamam, merak etme. Ben gidiyorum Mesut.
Leyla Korkut'un yerini biliyor değil mi? Öyle bir şey sezinledim.
Aynen kardeşim, çekil.
Sen ne bu halde gidiyorsun? Gidemezsin.
Ya Mesut vallahi kavga edecek halim yok seninle, çekil.
Tamam gidemezsin oğlum, yok. Gidemezsin. Vallahi gidemezsin oğlum, dur. Sen laf dinlemeyeceğim belli, sıkıntı yok, onu biliyoruz. Ben de geleceğim ama. Tamam mı? Seni bu halde bırakmam oğlum, ben de geleceğim. Tamam, sıkıntı yok. Yolda Enver'i falan da ararız. Tamam ararız hadi.
Allah Allah.
Hadi oğlum yürü hadi.
Tamam iyiyim iyiyim.
İyisin değil mi? İyisin oğlum, bir şeyin yok. Allah Allah. Biraz atak ol lan, şey yapma. Allah Allah. Ya daha ne biçim adamsın sen ya. Ne yapıyorsun acaba? Şeyi ne yapıyorsun ya? Oğlum burada şoför var, ben seni bırakırım. Sanki sana araba sürmeyi kim öğretti? Başkası öğretti. Hadi bakalım. Hadi binelim arabana bakalım. Notunu verelim. Gel. Ne yapıyorsun lan daha? Oğlum. Ya ne biçim adamsın? Senin inadını... Ya illa kendini öldüreceksin ya.